Nükteler, Çivinin iddiası, bir fabrika temelinden çatısına ve motorlarından en küçük bir çivisine kadar her şeyle bir intizam ve tenasüp üzere kurulmuş ve böylece ona semeredar bir vaziyet verilmiştir. Bu fabrika sahibinin ilminde olup her birisi kendine layık bir makama koyulmuş ve o makama münasip vazifelerle tavzif edilmiştir. Şimdi böyle bir fabrikada herhangi bir çiviyi bir an için şuurlu farz ediniz. Bu çivi haddini tecavüz ederek fabrikadaki umum faaliyetlerin kendi ilmi üzere ve arzusu istikametinde yapılmasını dava etse ne derece hamakat etmiş olur. İşte akıl da bu muhteşem kainat fabrikasında bir çivi mesabesinde olmaktadır. Ne hadisat onun keyfine göre cereyan edecek ve ne de felek çarkları onun dediği gibi dönecektir. O halde aklın haddini tecavüz etmemesi ve kainattaki hadisata yön vermeye kalkmaması elzemdir. Bunun aksi ise onun helaketi demektir.